Merhaba değerli arkadaşlarım. Bu videomuzda sizleri bir daha kazıklayamayacaklarını anlamanız için bir paylaşım yapacağım. Hangi hisse olursa olsun arkadaşlar. Hissenin A'sı, B'si, C'si, D'si yok. Hisse ucuz mu, pahalı mı? Birisi size hisse tavsiye etse bile o hissenin durumunu görmek, bakmak, almak için size kısa ve çok pratik bir yöntem anlatacağım. Bu yöntemi uygulayan bütün arkadaşlarım yukarıdan pazarlanan bir hisseyi bir daha almazlar. Almasınlar ki bizim insanlarımızın canı yanmasın, kazıklanmasın, pahalı hisse satın almasın. Profesyonel değil ise zirvedeki hisseyi hiç almasın. Profesyoneller zirvedeki hisseden belli oranlarda kazanç yapar çıkarlar. Bizim insanlarımız yatırımcı, orta vadeci, uzun vadeci derler ya ki ona alıştırdılar insanlarımızı. Ee, ve hep pahalı pahalı pazarlanan ürünleri, malları satın alıyorlar. Şimdi ekranımızda Garanti Bankası'nı aldım örnek olsun diye. Sadece Garanti Bankası'nı düşünmeyin arkadaşlar. Bütün hisseler için aynı şeyi düşünün. TradingView kullanıyorum. Bakın burada hazır var kenarda Fibonacci düzeltmesi. Tıklıyorum Fibonacci düzeltmesini. Hissenin zirve noktası neresiyse zirve noktasını referans alarak aşağıya doğru çekiyorum. Sıfırlayacağım arkadaşlar burada. Sıfır noktasına getireceğim. Sıfır noktasına getirdik arkadaşlar. Fibonacci'mizi çektik. Hissemizi birlikte size şimdi anlatacağım. Anlattığım oranda da bundan sonra kazıklanmayacaksınız. Ne Sasa'dan kazıklanacaksınız, ne banka hisselerinden kazıklanacaksınız, ne piyasadaki spek hisselerinden kazıklanacaksınız. Ki bunun görünümü pratik bir şekilde anlayacağınız bir dilde de size anlatacağım ve farklı formasyonlar üzerinden anlatacağım. Haftalık grafiğimizi açtık. Fibonacci düzeltmemizi hissenin en zirve nokta neresiyse orasını referans aldık ve Fibonacci'mizi getirdik sıfıra yasladık. Hisselerde büyük resme bakmak istiyorsan hisse ucuz mu pahalı mı? Hisse orta vade hedefinde mi? Hisse düzeltmede mi? Ya da hissede en iyi alım bölgesi neresi? Bunları öğrenmek istiyorsan birkaç dakikanı ayıracaksın, bu videoyu izleyeceksin.
Şimdi Garanti Bankası'nda haftalık grafikte bakın bir yükselen takozumuz var. Yükselen takozumuz hisse hep sürekli yükselmiş. Hisse yükselmiş. Yükseliş takozunun içerisinde bakın bir tane de bayrağımız var. Sapı da burada arkadaşlar. Şu bölgede. Bayrağımızın hedefi de burası arkadaşlar. iki yüz T L bölgesinde. Şimdi Garanti Bankası için iki yüz T L hedefi verebilirler. Bunu duyabilirsiniz. Hissenin en güzel pazarlama yöntemidir bunlar. Peki iki yüz T L'ye gidebilmesi için hissenin hangi aşamalardan ve evrelerden geçmesi gerekiyor? Ama bunu anlatmazlar. Neden biliyor musunuz? Sizin paranızı alacaklar. O yüzden anlatmazlar. Şimdi Fibonacci'ye göre hisse orta vade hedefine gelmiş. Bakın şurada yüz otuz üçlere gelmiş. Burada yüz kırklara gelmiş. Orta vade hedefini Fibonacci bir seviyesine gelerek tamamlamış. Hisse sonra düzeltmeye gitmesi gerekir iken hisse sıfır yedi yüz seksen altı bölgesine kadar bir geri çekilmiş ama ondan sonra hisse yataya bağlamış. Hissemiz düzeltmesine başladığında, başladığında hissemizin birinci düzeltme noktası sıfır altı yüz on sekiz altın oran bölgesidir arkadaşlar. Hissede de hisse şu an yüz on beş lira. Bu da seksen altı T L bölgesine denk gelmektedir. Peki hisse seksen altı bölgesine gelmeden kısa vadede yukarıya hareketler yapacak mı? Evet, yapacak. Bunları formasyonları, teorileri ve kavramları bilen insanlar görür zaten. Elliott dalga teorisine göre bu hissemizde beş itki dalgasını yani yükseliş trendini tamamlamış. A, B, C düzeltme dalgalarının içerisinde arkadaşlar. Yani hissemiz şu an birinci düşüşünü yapmış A'yı, sonra B dalgası yükseliş dalgasıdır A, B, C düzeltmesinde arkadaşlar. B dalgası üzerinde hareket etmektedir. Nereye kadar hareket edecek bu hisse? Bu hisse sevgili arkadaşlarım yüz on beş T L bölgesinden yüz yirmi, yüz yirmi beşe gelecek. Aşağı yüz on üçe düşecek. yüz ona düşecek. Testere yapacak çünkü B dalgası üzerinde. Ee, yüz liraya düşecek. Bu bölgeden bu ise yüz otuz yüz kırk T L'ye kadar, yani şu bir bölgesine kadar tekrar gelecek. Bu bölgede bu hissenin yatay gezmesinin, bu bölgede yatay olmasının, B dalgasını tamamlamasının tamamlamasına müteakip C dalgasına geçecek. Hiçbir hisse direkt düşmez. Düşüşlerde zikzak A B C şeklinde düşerler. A B C şeklinde düştükten sonra bir daha A B C şeklinde düşebilir mi? Evet, düşebilir. Bunların bağlamasını bilmen gerekiyor teknik olarak.
A B C düşüşü bittikten sonra yükselişe geçer mi? Geçer. Onun da hesabını bilmen gerekiyor. Şimdi burada B dalgası devam ettiği süre içerisinde B dalgasının dibi yüz doksan sekiz lira arkadaşlar. Hissemiz doksan sekiz T L'nin altına düşmemek kaydıyla doksan sekiz lira ile yüz kırk T L arasında gidiş gelişler yapacak. yüz otuz T L'den sonra bu hissede tehlike çanları çalmaya başlar. Bu hissede, bu hisseyi terk edip kaçmamız gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında C dalgası düşüşleri başlayacak. Düşüş başlayacak dediğimizde de birdenbire herkes düşecek. Pat aşağıdaki rakama gelecek diyor. Hayır arkadaşlar. Bakın burada çıkarttık. yüz otuz T L bölgesinden sonra hisse gelecek aşağıya, bir daha çıkacak. Aynı şu çizgi üzerinde hareketleri yapacak. Sonra bu çizgi üzerinde hareketler yapacak. Sonra bu çizgi üzerinde hareketler yapacak. Bu da zamana dayalı bir husustur arkadaşlar. Yani hisse B dalgasını tamamladığında yüz otuz bölgesinde, sonra düzeltmeye geldiğinde ilk düzeltme noktası doksan sekizin de altına düşecek. seksen altı altın oran bölgesidir arkadaşlar. Buraya gelmek zorunda. Sonrasında arkadaşlar buradan alacağı tepkiyle bir miktar yukarı gidecektir hissemiz. Sonra yine aşağıya gelecektir arkadaşlar. İkinci düzeltme bölgemize yetmiş T L bölgesine. Yok, koskoca banka gelmez, mümkün değil diyenler çıkacaktır. Onlar da bu işi hiç bilmiyordur ya da pazarlamacıdır. Bu işin ana tekniğinin temelinde, göbeğinde bunlar yatıyor arkadaşlar. Devamında ise arkadaşlar hissemiz şu bölgede uzun bir süre bu bölgede dolaşacak arkadaşlar. Yani kimse kısa bir vadede yüz otuz liradan sonra düştükten sonra bu hissemizde doksan yedi doksan bu bölgeye geldikten sonra nereye gider biliyor musunuz arkadaşlar? Bu bölgeye geldikten sonra yüz kırk bölgesine bir kez daha gidecek. Belki biraz geçebilir buralara. Ama bu yüz kırk bölgesinden sonra bu hissemiz kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar seksen bir ve yetmiş T L bölgesine gelecek. Bu bölge hissede ikinci düzeltme dalgası olur. Ama düşüşün bittiği anlamını taşımasın arkadaşlar. Bu ise bir de dip yapacak. Dip yaptıktan sonra iki yüz T L hedefine gidecek.
Yani bu hisse şu an yüz on beş lirada yüz otuz liraya geldi, işte yüz elli, yüz altmış, iki yüz liraya gidecek gibi pazarlama da yapabilirler. İnanmayın ha, mal çakacaklar. Ben demiyorum bu anlattıklarımı. Ben size kavramlar üzerinden konuşuyorum şu an. Fibonacci'nin düzeltmeleri üzerinden konuşuyorum. Kuralları ve kavramları üzerinden. Elliott dalga teorisinin kavramı üzerinden konuşuyorum. Grafik formasyonlarının kavramı üzerinden konuşuyorum arkadaşlar. Bu hisse yetmiş lirayla elli altı lira arasına gelmeden iki yüz liraya gidemez. Bir başka püf nokta daha vereyim arkadaşlar. Kısa vadelerde bayrakların üstüne hedefe gittiğini görebilirsiniz. Ama uzun vadelerde bu hedefe gitmeden bu bayrağın sapına, bu bölgeye bu hisse gelecek. Bu formasyonların özelliği budur. Bu formasyonların özelliğini bilmeden bayrağın tepesini gösteriyorlar millete. E, bayrağın millet bayrağın tepesine bakarken bir bakıyor ki bayrağın sapına gelmiş. Bu hissede bana göre yüz otuz T L'den sonra ben kaçarım ve bana göre bu hissede en iyi alım noktası yetmiş T L arkadaşlar. Ben rakamları telaffuz ediyorum. Kimse yanlış anlamasın. Hisseyi kötülemiyorum. Bu örnek bir hisse. Bütün hisselerdeki Fibonacci düzeltmeleri bu şekildedir arkadaşlar. Formasyon özellikleri bu şekildedir arkadaşlar. Bir hisse düşmüş sıfır üç yüz seksen iki bölgesinde, sıfır iki yüz otuz altı bölgesinde hisseyi buralarda gördünüz. Hisse güzel alım noktasında arkadaşlar. Şu bölgeler hisseler için güzel alım noktasıdır. Buradan yukarıya gidecektir. Buradan aşağıya düşmez, sıfıra çıkmaz, sıfıra çıkarsa iflas eder zaten. Hisseyi burada yakaladın. Yatırımını yap kardeşim gelecek için. Ama hisse burada. Yatırım yapıyorsun. Kusura bakma kardeşim. Malı eline verirler. Bu gelecek aşağı düzeltmesini yapacak çünkü. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım izlersiniz. Umarım beğenirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.